Merhaba arkadaşlar, bugün istediğiniz beş bin dört yüz kırk beşin videosunu çekeceğim. Yani daha doğrusu anlatacağım. Özel üretim. Bazı arkadaşlarımız diyormuş yapıştırma diye. Üstünde cat motor var. Pompası da cat. Çoğu arkadaş Perkins diyormuş da. İşi biraz ahır gibi, kusura bakmayın. yedi buçuk ton kaldırma kapasitesi var da yedi buçuk ton da kaldırmaz zannetmiyorum. Arkada ağırlıkları var. Kaçar kilo ki? Yazıyordu da nerede yazıyor? Görünmüyor, boş verin. <coughs> İçine geçersek içe haveyle diğer beş bin dört yüzler gibi. Bir onlarda olmayan bunda otomatik çift çeken otomatik diferansiyel var. Yani sürekli kendinin açtığı. Dyna dört. Sesi de diğerlerinden farklı. Orijinal kendi çamurlukları vardı arkada. Çamurlukları farklı diğer motorlardan. iki bin on beş model herhalde. iki bin on beşe.
Böyle de bir sesi var. <coughs> Şu farları sorarsanız bunların şu iç tarafındakini sonradan taktırdık. Burada şey olduğu için buraya takılmıyordu. Oraya taktık. Diğerini de buraya taktık. Öbür taraf uzun. Şöyle tekerleri var. otuz sekiz jant herhalde. Kaç tane ağırlığı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on üç tane ağırlığı var. Şu ortada, ortadaki yüz on kilo iki tane sayılıyor. elli beşer kilo tanesi.